Hop! Herkeslere selamlar efendim. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyette misiniz güzel arkadaşlarım? Evet, Rehber Matematik'te alışık olmadığım bir kadrajdasın. Merak ediyorsun neredeyiz falan. Neredeyiz göstereyim. Evet, şu an İstanbul'dayız. TÜYAP'a geldik. TÜYAP'ta kitap fuarı için bir oteldeyim. Yarın bir <laughs> kitap fuarı. Reji de bizlerle birlikte.
Hocam ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun? Biz ders yapıyoruz. Sen ne yapıyorsun?
Burada şu an bu şartlarda.
Aynen. Hangi şartta olursa olsun biz o dersi yapacağız.
Bravo.
Evet, en güzel tekrarlar Rehber Matematik'te başlar dedik. Ve bu da bir tekrar videosu. Şimdi sizlerle birlikte T Y T mini problem denememizi çözeceğiz. Ee, tabii ki bunu e, normal evimde çekemediğim için ve otel odasında olduğu için öncelikle kusura bakma ama o videoyu sana bir şekilde yetiştirmek zorundayım. Şartlar ne olursa olsun o videolar size ulaşacak güzel arkadaşlar. Hatta sen bu videoyu izlerken biz TÜYAP'ta kitap fuarında belki arkadaşlarımızla buluşuyor olacağız. Seninle buluşuyor olacağız. Belki o an bildirim geldiğinde şu an bizimle buluşmak için karşımda da olabilirsin. Sevgiler, saygılar. Hepinizi çok seviyorum şimdiden. Şimdi hadi gel bakalım. Gel gel gel. Yani şimdi de problem denememize geçelim. En güzel tekrarlar Rehber Matematik'te. Hemen okuyalım sorumuzu. Bir sinema salonunda yüz altmış seyirci sinemaya giriş ve çıkışta birinci veya ikinci kapıları kullanmıştır. Yani şunu anlıyorum. Birinci kapı var, ikinci kapı var. Bir giriyorlar içeriye, bir de ne yapıyorlar? Çıkıyorlar. Böyle durumlar var. Bu durumları bir not alalım seninle birlikte. Toplamda kaç seyirci geliyor bizim buraya? yüz altmış tane seyirci geliyor. Notumu aldım. Birinci ve ikinci kapıları kullanacaklar. Seyircilerin seksen bir tanesi girişte birinci kapıyı kullanıyor. Girişte seksen bir tanesi birinci kapıyı kullanırsa ben yüz altmıştan seksen biri çıkarırım, ne kalır? Burada kaldı dokuz. Burada kaldı beş. Burada kaldı yetmiş dokuz. yetmiş dokuz kişi de ikinci kapıyı kullanır girişte. Herhalde bu konuda anlaşılmayan bir şey yok. Yola devam ediyorum. altmış dokuz tanesi çıkışta ikinci kapıyı kullanmıştır. altmış dokuz tanesi de çıkışta ikinci kapıyı kullandı. Ya arkadaş bunlar yüz altmış kişi. Girenlerin hepsi çıkacağına göre, yatıya kalmadığımıza göre değil mi? Çıkartırım yüz altmıştan altmış dokuzu. Burada kaldı bir, burada kaldı dokuz. doksan bir kapıda birinci kapıdan çıkmış. Bunu da öğrendik. Seyircilerden doksan altı tanesi giriş ve çıkışta farklı kapıları kullanmış. Peki ben tersten göreceğim burada. yüz altmış kişi var. doksan altı tanesi birinci ve e, girişte birinci kapıyı kullandıysa ikinci, ikinci kullandıysa birinciyi geçiyor. yüz altmıştan doksan altıyı çıkarırsam neyi bulurum hocam? Çıkartalım hele bir. Şurada kaldı beş. altmış dört kişi ne yapıyor biliyor musun? Birden girip birden çıkanlara A kişi diyelim. ikiden girip ikiden çıkanlara da B kadar kişi var diyelim. Otomatikman A artı B'nin eleman sayısı kaç kişi olacak? altmış dört kişi olacak. Birden girecek, birden çıkacak, ikiden girecek, ikiden çıkacak. Toplam altmış dört kişi. Burayı da hallettim. Yoluma devam ediyorum. Sinema salonuna ikinci kapıdan girip birinci kapıdan çıkan seyirci sayısını bana soruyor. İkinci kapıdan girip birinci kapıdan çıkanları soruyor. Tamam, bulmaya çalışalım. Önce kalemin rengini bir değiştirelim.
Diyelim ki girişte seksen bir kişi vardı. Bunlar birinci kapıdan girdi. yetmiş dokuz kişi de ikinci kapıdan girdi. Buraya kadar tamam. Birinci kapıdan girip birinci kapıdan çıkan kaç kişi vardı? A kişi. yetmiş dokuz kişi ikinci kapıdan girdi, ikinci kapıdan çıktı. Peki bu ikinci kapıdan girip birinci kapıdan çıkan kişi sayısını nasıl bulursun? Dersin ki hocam burası yetmiş dokuz kişi ikinci kapıdan giren. Bunların B kişisi yine ikinci kapıdan çıktı ama yetmiş dokuz eksi B kişisi hangi kapıdan çıktı? Birinci kapıdan çıktı. Şimdi tekrar bir denklem kuruyorum. Birinci kapıdan çıkanlar bir kere A kişi. Artı yetmiş dokuz eksi B kişi de nereden çıkıyor? İkinci, e, birinci kapıdan çıkıyor. Toplamda kaç kişi oluyorlar? doksan bir kişi oluyorlar. Galiba anladık burayı. Peki burada denklemi kuralım bakalım. A eksi B eşittir doksan birden kaçı çıkaracağım ben? yetmiş dokuzu çıkaracağım. Çıkarıyorum. Burada ne kaldı? iki kaldı. Burada bir kaldı. on iki kişi. on iki kişi A eksi B'nin farkına eşit. Artık sonuca geldik. Yani sonuç dediğim kısım A artı B'yi yazıyorum altına. altmış dört kişi. Alt alta topluyorum, diyorum ki cırt sana cırt sana bunlar gitti. Burada kaldı iki A. dört iki daha altı yaptı. altı bir daha yedi yaptı. yetmiş altı. yetmiş altıyı ikiye böldüm. A kaç kişiymiş? otuz sekiz. A neydi? Birinci kapıdan girip birinci kapıdan çıkanların sayısıydı. altmış dörtten otuz sekizi çıkarıyorum. Ne kaldı? yirmi altı kişi. B kapısı, daha doğrusu B ne demekti öyle söyleyelim. İkinci kapıdan girip ikinci kapıdan çıkanların sayısı kaç? yirmi altı kişi. Ama soru bana onu sormuyor. Soru bana ikinci kapıdan girip birinci kapıdan çıkanları yetmiş dokuz eksi B'yi soruyor. yetmiş dokuzdan da yirmi altıyı çıkarıyorum. üç kaldı burada. yediden iki çıktı. beş kaldı. elli üç. Doğru cevap D seçeneğidir dedim. Çok güzel bir çözümle birinci sorumu bitirdim. Geldim hemen ikinci soruma.
Mehmet Hocam çayınızı buyurun. Ee, ben bu salona bir kural getiriyorum.
<laughs> Evet.
Birinci kapıdan girdiğinizde birinci kapıdan çıkacak. İkinci kapıdan girdiğinizde ikinci kapıdan çıkacak.
<laughs> Ve videolar evde çekilecek.
Olay, o olayı, o olayı çözelim.
Otelde çekilmeyecek.
Bir de artık otelde otelde video çekmiyorum. Evde çekin videonuzu.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Her şart, her şartta çekeriz biz.
Videonuzu evde çekin.
<laughs> Biz yola devam edelim. Boş ver gel sen. Bir miktar paranın yarısı Fatma, Feride, Feriha. Sırasıyla iki, üç, dört ile doğru orantılı. Diğer yarısı Fatih, Fırat, Fuat arasında beş, altı, yedi ile doğru orantılı olarak paylaştırılıyor. Bu altı kişiden payına eşit miktarda para düşen iki kişinin aldığı toplam para miktarı dört yüz seksen T L. Feriha Fatih'ten kaç T L fazla aldı? Ben ne diyeceğim biliyor musun? Fatma'ya ne diyelim biliyor musun? F bir diyelim, Feride'ye F iki, Feriha'ya F üç diyelim. Hepsi F ile başlıyor ya. Fatih'e F dört, Fırat'a F beş, Fuat'a F altı diyelim. Şimdi biz şunu anlıyoruz. F bir, F iki, F üçün oranları kendi içerisinde değerlendirilecek. F dört, bu arada sesim çok kısıldı. Sebebi e, saatlerimiz şu an itibariyle benim uyku saatimi geçmiş durumda. yirmi üç on dokuz arkadaşlar, o sebeple bir de inanılmaz yorucu bir gündü haliyle.
F altıyı da yazdım. Şimdi biz iki, üç, dört ile doğru orantılı diyoruz ya, doğru orantı altına yazılır. Hani yazacağın şey şu aslında. F bir bölü iki eşittir F üç pardon F iki bölü üç F dört bölü ne yazacaksın? Daha doğrusu F üç. Kafalar da karıştı. F üç bölü dört yazacaksın. Diyelim ki hangi harfe eşit olsun? M harfine, orantı sabitine. Ben buradan F bire ne yazarım? iki tane M yazarım. F ikiye ne yazarım? Hocam üç tane M yazarsın. Bravo. F üçe ne yazarım? dört tane M yazarım. Bunu da yazdım, bitirdim. Şimdi geldim. Dedim ki F dört, F beş, F altının oranlarını yazalım. Doğru orantı dediği için neresine neresine? Altına altına. F dört bölü beş, F beş bölü altı, F yedi bölü yedi. Ama buna farklı harf vermek zorundayım. Ben de K harfi veriyorum. F dörde ne veriyorum? beş K yazıyorum. F beşe ne veriyorum? Evet, F beşe ne veriyorum? altı K veriyorum. F yediye ne veriyorum? yedi tane K veriyorum. Süper. Buraya kadar her şey çok güzel. Ama sana burada vurgulamam gereken bir nokta var. Bizim vurgulayacağımız nokta şu. Buradaki para miktarıyla buradaki para miktarı birbirine eşit. Çünkü en başta paranın yarısını dağıtıyoruz. Peki buradaki para miktarı kaç tane M'den oluşuyor? Onu bir yazmaya çalışacağım. dört, üç, yedi, iki daha ne yaptı? dokuz tane M'den oluşuyor. Karşıdaki para miktarı da aslında aynı miktarda ve birbirlerine eşit ama kaç K'den oluşuyor? on sekiz tane K'den oluşuyor. O zaman ben diyorum ki arkadaş bu böyle olmaz. Biz buradaki ifadeleri birbirine eşitleyeceksek ben dokuz M'yi iki ile çarparsam ne olsun? on sekiz M. Böylelikle M ile K birbirine eşit çıksın. Çünkü para miktarları birbirinin aynısı. Tamam da öyle kafana göre iki ile çarpıyor mu? Çarpamam. Ne yapacaksın? Bak buradaki ikiyi bütün oranlarla çarpıyorum. Diyorum ki F bir dört tane M. F iki iki kere üçten altı tane M'ye eşit olsun. F üçte iki ile çarptım sekiz tane M'ye eşit olur. Bu arada karşı tarafı da artık M cinsinden yazabilirim. Şu durumda artık bu arkadaşım nedir? M ile K'yi birbirine aslında eşitledim ben. Para miktarları aynı olduğu için. Buraya da ne yazdık? yedi tane M yazdık. Şimdi yola devam ediyorum. Diyor ki altı kişiden payına eşit miktarda para düşen iki kişinin. Ya eşit miktarda para düşen iki kişi bunlar. altı M düşmüş. Doğru mu? Diğerine de altı M düşmüş. Bunlara toplamda kaç lira para düşmüş? İkisine birden dört yüz seksen T L para düşmüş. Diyorum ki on iki tane M eğer dört yüz seksen T L ise ben M'yi buradan kaç T L bulurum? kırk T L bulurum. Gidelim M yerine kırk T L'yi yazdım. Soru benden ne istiyor? Feriha. Feriha sen kaç numaraydın? F üç. Fatih sen kaç numaraydın? F dört. F dört ile F beş arasındaki para, para farkını soruyor bana. Doğru mudur?
Yanlış olmasın. Feriha, Feriha üç numaraydı. Fatih dört numaraydı. Peki üç numarada kaç tane M var? sekiz tane M var. dört numarada beş tane M var. Bunları birbirinden çıkardım. Kaç tane M kaldı? üç tane M kaldı. Biz M'yi kaç bulduk? kırk bulduk. üç çarpı kırktan doğru cevap ne geldi? yüz yirmi T L geldi. İkinci sorumda da doğru cevap D seçeneğidir. Efsane problem çözümleri devam ediyor. Aylin hocam nasıl gidiyor sayın reji?
Harikasınız vallahi, bravo.
Vergaz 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 sen ama orada telefonla oynuyor.
Bravo.
Yemin ediyorum telefon izle ya izle vallahi telefona.
Her...
Biz burada çalış.
Ne yapayım, buraya kapandım, sessiz sessiz oturuyorum, bekliyorum video bitsin diye.
Bitmesin bitmesin.
Evde çekin videolarınızı.
Büt, biz, <laughs> hayır biz her yerde çekeceğiz arkadaş. Hop yeniden selamlar güzel arkadaşım diyorum ve sen de diyorsun ki hocam ne oluyor, neredesin? Nereye ışınlandın sen yine bir anda diyeceksin. Ey güzel arkadaşım, evet otel odasındaydık ama orada çektim o videoda o sorunun birinde bir hata çıktı ve bu sebeple o soruyu yeniden çekiyorum. Ve artık otel odasında değilim. TÜYAP Kitap Fuarı'na gittim. Sizlerle konuşmaktan boğazlarım şişti. İmza atmaktan ellerim böyle gerçekten şişti ve şu an zor kullanıyorum ama olsun. Sizle buluştuk. Bu her şeye değerdi. Ve hangi şartlar altında olursa olsun bu videoda yetişecek, başka yolu yok. Gelir gelmez hemen sorumu düzenledim ve yeniden karşındayım. Evde de bu sorunun devamını çekiyorum. Şimdi sorumuza geçelim. Şakir sınıftaki arkadaşlarına dağıtmak için bir kutu çikolata almıştır. Daha sonra her bir arkadaşına kendisinin üç katı adet çikolata olacak şekilde çikolataları kendisine dahil arkadaşlarına paylaştırılıyor. Tamam, burada bir hikaye var. Burada bir senaryo var. Sorunun devamını okuyalım, çözüme geçeceğiz. Fakat o gün okula gelmeyen on dört arkadaşı olduğundan onların payına düşen miktarı o gün sınıfta olan arkadaşlarına eşit olarak paylaştırılıyor. Bak iki tane durum oluştu. Bir bütün sınıf gelirse üç katı kadar, bir de bütün sınıf gelmez bazıları eksik gelirse geri kalan miktarları onlara paylaştırıyor. Gelenlere paylaştırıyor. Devam. Buna göre şunu silelim. Son durumda her bir arkadaşı Şakir'in beş katı kadar çikolata aldığına göre sınıf mevcudu kaçtır diye bize sormuş. Peki ne yapacağım? Ben şuradan geleceğim. Bak bir Şakir var elimizde. Bir de Şakir'in neleri var? Arkadaşları var. Şimdi Şakir kaç kişi? Çok mantıklı bir soru değil mi? Şakir bir kişi hocam. Şakir'in arkadaşları kaç kişi olsun? Şakir'in arkadaşları Y tane kişi olsun burada. Peki Şakir kendine birinci durum diyelim. İlk durumda yani sınıfta herkesin okula geldiğini düşünürsek. Kendine X tane çikolata alırsa arkadaşlarının her birine kaç tane çikolata vermeyi planlıyor? Kendisinin üç katı kadar çikolata vermeyi planlıyor. Yani her bir arkadaşına üç x tane çikolata vermeyi planlıyor. Peki bir şey soracağım ben sana burada.
Her bir arkadaşına üç x tane veriyor. Kaç tane arkadaşı var? Y tane. O zaman ne oluyor? üç x çarpı y tane çikolatayı dağıtıyor. Var mı burada bir sıkıntı? Yok hocam. Yola devam. Şimdi ikinci durum. Bir terslik oluyor. Bazıları okula gelmiyor. Ne oluyor o durumda? Şakir yine kendine x tane alıyor. Kendine verdiği çikolata sayısında bir değişiklik yapmıyor. Ama geri kalanları gelmeyen o on dört arkadaşı kadarını dağıtıyor diğerlerine. Ve ne oluyor son durumda? Kendisinin beş katı kadar çikolata veriyor her bir kişiye. Yani beş x tane çikolata veriyor bir öğrenciye, arkadaşlarına. Ama o gün okula kaç arkadaşı geliyor? Y eksi on dört tane arkadaşı geliyor. Bu konuda da anlaştık mı anlaştık. Soru benden sınıf mevcudunu istiyor mu istiyor. Peki ben ne diyorum sana? Çikolata miktarı değişir mi değişmez. Birinci durumda da ikinci durumda da benim çikolata miktarım aynı. Birinci durumdaki çikolata miktarını bulalım. Şakir kendine x tane alıyor. Şakir bir de üç x y tane arkadaşlarına dağıtıyor. Elindeki bir kutu çikolata bu. Eşittir dedim. Şakir yine kendine x tane alıyor. Ama bu sefer bu kadarını arkadaşlarına dağıtıyor. Hem orayı da hesaplayalım. Buradan beş x y geldi. Şuradan çarptık dört kere beş yirmi. Elimde var iki diyorum. Buradan ne geldi? beş. iki de elde. yetmiş x tane de buradan geldi mi? Geldi hocam. Şimdi ne yapacağız? Bak şunları göndereceğiz. Cırt sana cırt sana bunlar gitti hocam. Peki ne yapalım? Bunu bu tarafa alalım. Bunu bu tarafa atalım. Burada ne oldu? yetmiş tane x yaptı. Karşıda ne kaldı güzel arkadaşım? Bunu bu tarafa attığımda iki tane x'ye yaptı. X'ler yine birbirini yedi. ikiler bir yine sadeleşti. Y dediğim sayı kaç olarak kaldı? yetmişin yarısı olan otuz beş olarak kaldı. Yani Şakir'in otuz beş tane arkadaşı varmış. Sen hemen gidip sınıf mevcuduna hemen otuz beşe işaretlersen ben de altına yazarım ki sazanlandınız geçmiş olsun arkadaşım. <laughs> Ama sazanlanmak istemiyorsan. Şimdi sınıfta kaç kişi var? Y kişi var. Şakir'in arkadaşları. Tamam da Şakir'in kendisi de var. Çok ince burası. O zaman otuz beş tane arkadaşı bir de kendisi toplam kaç kişi yapar? otuz altı tane yapar. Vurdum cevabı E seçeneğini. Sıradaki soruyla otel odasından devam ediyor olacağız. Ama muazzam emeklerle hazırlanan bu muhteşem soruları lütfen sen de cayır cayır çözmeye çalış. Kendine çok şey katacaksın. Sıradaki soruyla devam. Harika bir yalnız var ya yaş problemi sorun var. Ona da bayılacaksın. Bir yudum çayımızdan alalım. Benim ses iptal bayağı bayağı. Umarım size ulaşıyordur bu ses ama. Aynen hocam, derste ayakta dolaşmayalım lütfen. Lütfen reji ayıp oluyor.
Çok pardon.
Reji biz burada zor şartlarda zaten çalışıyoruz. Bir de sen zorluyorsun bizi ya vallahi.
Çok pardon, çok pardon. Sessiz oturuyorum ben burada.
Tamamdır. <laughs> Fırçamızı da attık. Hadi bakalım gel. <laughs> Şakir. Bundan sonra dersleri burada yapalım mı? Ne dersiniz <laughs> arkadaşlar?
Kaç soru var? Kaç soru var Mehmet Hocam?
Son iki soru.
Sen onu söyle. Heh, tamam.
Son iki soru.
Hızlı hızlı şey
Şakir, Necati, Canan, Remzi'nin yaşları toplamı ile ilgili aşağıdakiler biliniyormuş. Şakir, Canan'ın bugünkü yaşına geldiğinde dördünün yaşları toplamı on iki artıyor. Harika bir bilgi. Hocam ne işe yarayacak? Bekle. Remzi Necati'nin bugünkü yaşındayken dördünün yaşları yirmi dört azalıyor. Necati Canan'ın bugün... Bir dakika bekle. Şimdi bizim elimizde kim var? Şakir var. Necati var. Canan var. Remzi var. Tamam. Şakir Canan'ın bugünkü yaşına geldiğinde kim daha küçükse ona X'le. Şakir X olsun hocam. Canan'ın bugünkü yaşına geliyor. Bilmiyoruz. Ama hepsinin yaşı kaç artıyor? on iki artıyor. Bu ne demek? Bunu güzel yorumlarsan sen bu soruyu çözersin. on iki artması nasıl mümkün olabilir? Bak on ikiyi yazdım buraya. Kaç kişi bunlar? dört kişiler hocam. dörde bölersem üç kere dörtten on iki ya. Her biri kaç yaş büyüyecek? üç yaş büyüyecek. He, Şakir'in üç yaş büyümesi Canan'ın yaşına eşit oluyor. O zaman ben Canan yerine x artı üç yazarım hocam. Mükemmel bilgi. Mükemmel bilgi, böyle çözülür bu soru. Remzi Necati'nin bugünkü yaşındayken, Remzi Necati'nin bugünkü yaşındayken demek ki Necati daha küçük. Onu bilmiyorum, ona y diyorum. Hepsinin yaşları toplamı kaç azalıyor? yirmi dört. Diyorum ki bak yirmi dördü yazalım. Kaç kişi bunlar? dört kişi. dört kere altı yirmi dört, sıfır. Her birinin yaşı kaç yaş azalacak? altı yaş. Yani Remzi yaşını altı yaş küçültünce Necati'ye eşit oluyor. O zaman Remzi Necati'den altı yaş büyük. Y artı altı dedim. Devam ettim. Bunu da bitirdik tabii bu arada. Necati Canan'ın bugünkü yaşına geldiğinde, Necati Canan'ın bugünkü yaşına geldiğinde yani Y x artı üç olduğunda yaşlar toplamı otuz iki artıyormuş. Şimdi otuz iki artması için hepsinin yaşları toplamının dörde bölerim. dört kere sekiz otuz iki yapar. Ben de derim ki Necati sekiz yaş daha büyürse kime eşit oluyormuş hocam? X artı üçe eşit oluyormuş. İşte sorunun kırılma anı geliyor. Y'yi yalnız bırakıyorum. Diyorum ki Y dediğim ifade kaça eşit olur? X eksi beşe eşit olur. Süper. Şimdi diyorum ki o zaman ben gideyim Y gördüğüm yere x eksi beş yazayım. Bu zaten x. Buraya ne yazacağım? X eksi beş yazacağım. Buraya x eksi beş yazarsam burası ne olur? X eksi iki olur değil mi? Yok bu zaten x ya hocam, bu zaten x. Buna ne yazıyorsun? Buraya x eksi beş yazarsam ne olur? X artı bir olur. Peki biz yaşları bir toplayalım bakalım. Dördünün yaşı kaç olamaz diye soruyor bana. Bütün gördüğüm yaşları topluyorum, bakayım ne gelecek elime bir görelim. dört tane x buradan. üç, bir daha dört, beş gitti. Eksi bir kaldı. dört x eksi bir buradaki arkadaşların yaşları toplamı olacak. Peki yirmi yedi olabilir mi? Ben de diyorum ki dört x eksi bir yirmi yedi ise dört x yirmi sekizdir. X eşittir dört kere yedi yirmi sekiz olabilir. Olabilir.
otuz beşe bakalım. dört x eksi bir hocam otuz beş olursa dört x otuz altı olur. X eşittir dört kere dokuzdan otuz altı sağladı. Bu da olur. kırk üçe bakalım. Üstüne bir eklediğinde dörde bölünecek. Bölünüyor. elli bir üstüne dört ek, pardon bir eklediğinde dörde bölünecek. elli iki dörde bölünür mü? O da bölünür. Ama elli sekiz ne olmaz? dörde bölünmez. Doğru cevabımız E'dir. Bu dördünün yaşları toplamı asla E seçeneği yani elli yedi olamaz dedim. Yoluma devam ettim. Geldim günün son sorusuna. Artık nokta koyma vakti bayağı da oldu diye düşünüyorum. Kaç dakika oldu tam göremedim ama. Yukarıdaki tabloda herhangi bir hücreden başlayarak hücre atlamadan yatay veya düşey olarak istenilen yönde gidilerek üç farklı hücre boyanıyor. Boyanma sırasına göre üç basamaklı sayılar oluşturuluyor. Örneğin bak nasıl oluşturmuş? dört yüz yetmiş sekiz rakamlarının bulunduğu hücrelerdeki iki farklı sırayla boyanacağından ya dört yüz yetmiş sekiz yazılabilir diyor ya da sekiz yüz yetmiş dört yazılabilir diyor. Bu konuda anlaştık mı? Anlaştık hocam. Süpersin hocam. Devam. Buna göre bu kurala uyarak oluşturulacak sayılardan birler basamağı beş olan sayıların toplamı kaçtır? Şimdi birler basamağının beş olabilmesi için son rakamı beş seçmeliyim ben. Peki ben buna nasıl ulaşabilirim düşünüyorum. Önce birden başlayalım bak. Birden başlarsam soldan sağa doğru üçlü ya böyle gelirim ya da böyle gelirim. Doğru mu? Nedir o sayı? Biraz yukarıdan yazalım yalnız. Aa, var ya bayağı sayı yazacağım. yüz yirmi beş yazabilirim ya da yüz kırk beş yazabilirim. Başka da sayı yazamıyorum. Peki hocam üçten başlasak üç, altı, beş ya da şu şekilde yazarım değil mi? üç, altı, beş ya da üç yüz yirmi beş. Bakın iki ile başlayan yazamıyorum çünkü beşe denk getiremiyorum. üç basamaklı yazacağım ya. O zaman yedi ile başlayan yazarım. yedi yüz kırk beş ya da yedi yüz seksen beş. yedi yüz seksen beş. En son dokuz ile başlayan yazarım. Son basamağın beş olması için dokuz yüz altmış beş ya da dokuz yüz seksen beş ve alayını topluyorum arkadaşım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane var. beş kere sekiz kırk, elde var dört. altı, dört daha on. Bir daha yirmi yaptı. Bir daha otuz yaptı. Bir daha kırk yaptı. Bir de elde kırk dört yaptı. Yine elde var dört. dokuz, bir daha on. dokuz, bir daha on oldu yirmi. otuz, kırk, bir de elde dört. dört bin dört yüz kırk olabilirmiş diyorum ve noktayı C seçeneğine atarak bitiriyorum. Yine sizlerle birlikte T Y T mini problem denemesiyle birlikte ne yaptık? En güzel tekrarlar rehber matematikte dedik. Problemleri tekrar etmeye devam ediyoruz güzel arkadaşım. Şimdi gel bakalım benimle birlikte. Sayın Reji de orada bir bizimle bitirdik, sonunda bitirdik.
Oh, bitti mi Mehmet Hocam?
Vallahi ben pert oldum ya. Benden bu kadar bugünlük diyorum arkadaşlar.
Evet, yarın TÜYAP var ve inanılmaz heyecanlıyız. Reji ile birlikte geldik ve sizlerle buluşacağız. Bundan daha güzel bir şey olamaz herhalde Reji, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Ee, ne diyelim o zaman? Kapanışı yapalım. Nasıl yapıyordum ben kapanışları? Hadi sen yap da görelim bakalım kapanışı.
<laughs> Bugünlük bu kadar.
Hadi.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoş kal, hoşça kal.
Ben hiç öyle kapatmıyorum ama olsun. O, Orkun Işıtmak falan sandı galiba. <laughs>
<laughs> Sen, sen kapatalım.
Ey güzel arkadaşım, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendine çok iyi bak. Hoş kal, hoşça kal.